iki bin on beş MERCEDES-MAYBACH S altı yüz. MERCEDES-MAYBACH iki bin on altı Almanya fiyatlarına göre Türkiye'de bayağı el yakacak gibi gözüküyor. iki bin on dört yılının son fuarı olan Los Angeles Auto Show'da tanıtılan MERCEDES-MAYBACH S altı yüzün Amerika fiyatı açıklandı. yüz seksen dokuz bin üç yüz elli dolardan satışa sunulan MERCEDES-MAYBACH S altı yüz ayrıca dokuz yüz yirmi beş dolarda kargo ücretine tabi tutuluyor. Bu rakamlardan anlaşılan Türkiye'deki Ö T V'yi dolar kurunu da düşünecek olursak MERCEDES-MAYBACH S altı yüzün fiyatı bir milyon üç yüz bin Türk lirası civarında olacak. Bahar aylarında Amerika'da satışa çıkan bu süper lüks araç Daimler firmasının satacağı en üst model olarak anılıyor. Araçta aklınıza ne gelirse neredeyse her şey bulunuyor. Dünyanın en sessiz arabası olarak da başka bir rekora sahip olan MERCEDES-MAYBACH S altı yüz, yolcularına ayarlanabilir minder ve koltuklarla mükemmel bir seyir sağlıyor. Turbolu V on iki altı nokta sıfır litrelik motoru bulunan bu mükemmel araçla beş yüz yirmi üç beygir gücüne kadar ulaşabilir ve sekiz yüz otuz Newton metre tork üretebilirsiniz. Neredeyse opsiyon seçeneği bulunmayan MERCEDES-MAYBACH S altı yüzde iç mekana bakacak olursak üç boyutlu ses sistemi, ön cam ısıtıcısı, eğlence sistemi ve daha birçok donanım standart olarak alıcılarına veriliyor. Almanya'da da satışa çıkacak olan MERCEDES-MAYBACH S altı yüz, yüz seksen yedi bin sekiz yüz kırk bir Euro'dan satılacak.